GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Han Kanal ve takım elbiseli oyuncu var ve onlarla birlikte arkadaşlar Roblox'ta Disaster, değil mi Ozan? Disaster mıydı adı, neydi?
Aynen, Disaster Survival.
Disaster. Ha, yani şey, felaketten kurtulmaya çalışma. Değil mi?
Aynen. Aynen.
Doğal felaketler olacak böyle Samet, tamam mı? Kafamıza falan kütük falan düşecek abi.
Evet.
Çok doğal bir felaket kütük düşmesi.
Doğal felaket dediğin doğal afet işte.
Ha, afet işte olacak. Ondan sonra afet olunca abi dikkat edeceğiz. Yani ölmemeye çalışacağız. Amacımız ölmemek. Birazdan... Aa, bu Samet mi lan? Ana Samet ne yakışıklı olmuşsun oğlum. Şşt lan.
Abi.
Samet çok yakışıklı ya.
Samet.
Abi. Efendim.
Kardeşim nasıl bir yakışıklılık bu? Biraz bahsetsene şu yakışıklılığından.
Şu gözlüğümü görüyor musun gözlüğümü?
Görüyorum kanka, nasıl bir yakışıklılık bu ama.
<laughs> Abi her zamanki halim.
Ya bütün kızlar peşinde yani, söyleyeyim Samet.
Han. Estağfurullah abi, sen varken bize ne diyoruz
<laughs> Haklısın Samet, bir şey demiyorum. <laughs>
Yok.
Takım elbiseyi peşime taktım da Han Kanal'ı bulamıyorum Samet. Han Kanal nerede ya?
Bunlar çarpışan arabaların şeyindeyim.
Hakan burada.
Öldürüyorlar beni.
Oğlum volkan patladı, volkan.
Ha başlıyor.
Samet atla, volkandan götüreceğim seni Samet.
Oğlum bu niye yavaş bu kadar?
Beyler lavlar çıkıyor Samet, ne yapacağız?
<laughs> Biz öleceğiz. Valla Hakan'ın arabasındayım.
Han Kanal
Ama öyle bir hızlı ki.
Ha. Lan!
Allah!
Lan öldüm.
öldünüz mü?
Ay, öldüm ben.
Araba çok
Samet sen öldün mü?
Ben de öldüm abi. Arabanın içindeydim.
<laughs> Samet bir de sesin gelse kanka anlasam.
Arabanın içindeydi.
He.
Ben de parçalandım.
Heh.
Öldüm.
Çok çok açıklı. Lan Allah. Ana parça pinçik oldum arkadaşlar.
Ya olursun öyle.
Abi çok kötü öldün ya.
Oğlum gel bakalım lan şu camdan takım elbise. Han Kanal neredesin? Han Kanal'ı da bir göstereyim. Han Kanal'ı ben bulamadım ya. Nerede Han?
Ben öldüm. Oyunda mısın?
O şeydeyiz oğlum işte, ölüm yerindeyiz biz şu an. <laughs> Ölüm yeri.
Üst kattayım.
Ha burada bak. Mavi saçlı.
Ne yapıyorsun? Buradan mı seyrediyorsun? Bakayım tipine.
Ah tabii.
Vay, gel gel buraya gel. Kas yapmışız.
Tabii oğlum. Arkadaşlar bir çıkın. Ha.
<laughs> Havaya bakar mısın ya?
Aşkım hoş geldin. Hı.
Aa gitti kız.
Aşkım gel.
Bak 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 bak.
Baba kız intihar ediyor.
Nasıl kızla konuşmaya çalışıyor.
Aşkım. Aşkım sakin ol.
<laughs> Allah'ım.
Aha. Komedi.
Ayrılmak istiyorum evet. Bir daha benim yüzüme bile bakma.
<laughs> Bak bak bak.
Evet, gözlüklerimden zaten seni görmemiştim.
Samet görüyor musun?
Evet. Kaan abi ayrıldım kızdan. Hadi gel bana yeni kız bulak.
Kas yaptı.
<laughs>
Kas yaptı. Hemen şey yapıyor.
Abi Trump var lan burada. Baksana Trump'lara.
Trump. Evet arkadaşlar, ikinci harita Party Palace, yani parti sarayı.
Panik.
Parti sarayıymış olsam burası.
Oo gel gel gel.
Eyo.
Serbest düşüşe binelim gel gel. Ona lan biri <laughs> kafayı vurdu.
Oğlum burası Luna Park lan.
Ay, çok tatlı.
Oley. Eğleniyoruz. Oley.
Evet benim koltuğumu aldın ya orası benim.
Beyler
Aha binemedim. Gel abi yanıma bin.
ben de var mı yanında yer Samet?
Var var.
Samet niye yanına oturuyorlar sürekli oğlum? Heh tamam oturdum.
Yanıma.
Ne zaman başlayacak bu?
Başlar şimdi.
Oğuz başlatsana şunu.
Tamam bro başlatıyorum bir dakika.
<laughs> Yan yana oturduk.
Ben tam oturmuş gibi durmuyorum.
Oha.
Lan biri kafama düştü benim.
Hadi abi yukarı çıkmayacak mı bu? Sonra diye serbest.
Çık çık çık. Lan ne oluyor?
Aa, disaster başladı.
Lan ne oluyor? Oha kaç koş koş koş.
Eyvah eyvah.
Oğlum herkes niye ölüyor lan?
Eyvah eyvah.
Ya Samet sana şu Luna Park'a gelmeyelim demedim mi kanka?
Kaçın beyler kaçın. Abi ne güzel Luna Park. Niye kaçıyor? Şey.
Başımıza <laughs> şimşekler düşüyor şu an.
Abi al köfte ye. Al gel gel. Açsındır.
Nerede kanka? Oo, senin köftelerinden mi?
<laughs> Evet senin köfteleri.
Nam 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 nam. Senin köftelerin de çok iyiymiş Samet.
Aynen. Rakip burger.
Abi beni görüyor musun? Bak neredeyim? Kuledeyim. Hiçbir şey olmayacak bana.
Nerede lan bu?
Abi çıkarsan öleceksin.
Bakayım. Aa çıkıyor kanka, bak bak yukarı çıkıyor. Herkes ölüyordu.
Allah!
Herkes ölüyordu. Han Kanal yaşıyordu.
Abi ben ölmeyeceğim çünkü şimşeğe yakınım ben.
Ya.
Lan oğlum gelme kendini yakacaksın lan.
Ne haber?
<laughs> Beyler şöyle yan yana poz versenize bir.
Oo.
Oo.
Ahmet fazla düşeceğim. Dikkat et.
Beyler harbiden burada bir şey olmuyor mu ya?
Lan.
Ne diyorsun lan sen buna?
İttir ittir.
Lan ittirme oğlum, düşeceğim.
Allah!
Ana Samet düştü öldü. Oğlum Oğuzhan kaslarından geçemiyorum lan, izin ver.
Kanserden
Abi nereye gideceksin ki? Allah.
Samet'e bakacağım ölmüş mü diye.
öldüm öldüm. Parça parça oldum.
Abi o kadar yüksek.
Ulan Samet ya.
Senin şimşeğin çaktığı en güzel manzarayı getirdim. Beğenmiyorsun abi.
Evet arkadaşlar bu arada GitarisTv ve Han Kanal ölmediği için Survivors. Evet Oğuzhan şu an Survivors olduk değil mi biz? Hayatta kalan.
Aynen bro. Hayatta kalan son kişiyiz biz.
Şimdi hayatta kalırsak eğer canımız azsa oradan devam mı ediyor? Öyle bir şey var değil mi?
Aynen. Aynen.
Duydun mu Samet?
Hmm.
Biz bir kere hayatta kaldık şu an. Sen kalamadın mesela.
Oh.
Abi.
Efendim?
Lucky Mart.
Lucky Mart neymiş lan?
Mart ne?
Akıllı. Aha yağmurlu.
Lucky şansı demek.
Abi yağmurlu.
Ne yağmurlu?
Asit yağmuru bu asit. Kaçın.
Nasıl asit yağmuru ya?
Lan uydurma lan. Belki fırtınadır.
Bu felaket tellahım bende.
Tellahı. <laughs>
Oğlum bence var ya asit ya.
Samet hava bozdu lan. Vallahi bak yağmur yağacak sanki oğlum.
Al. Aynen. Romatizmam da zaten.
<laughs>
Kaan abi gel gel yukarıdayız, gelsene Samet'le.
Dur geliyorum.
Ya Samet ya ben yağmuru çok severim biliyor musun kanka? Yağmurda hep koşarım ben ya.
O ben de yağmurda sonrası halini severim. Toprak kokusunu.
Flash full flute mu? Flash flute neymiş ya ben bilmiyorum.
Oğlum sel baskını, kaçın lan kaçın.
En üste çıkın en üst.
Oo harbiden mi?
Abi abi tepelere çıkın abi. Samet.
Ay.
Samet öleceğiz Samet.
Sel geliyor. Oğlum tepeye nasıl çıkıyoruz Oğuz?
Samet sular yükseliyor.
Bir şey anlatın. Tepeye nasıl çıkacağız?
Abi yanda merdivenler var, oradan çıkacaksın.
Oğlum su altında kalmaya başladım.
Lan çabuk, yanlarda şeyler var, merdivenler var, oradan çık.
Lan boğuluyorum.
Tamam
Boğuluyorum, kimse bir şey yapmıyor.
gitaristin ruhuna El Fatiha.
<laughs>
Lan çıkamadım, öldüm.
Lan Samet biz de öldük.
Siz niye öldünüz oğlum?
Lan nasıl öyle?
Abi bizim şey paket patladı. Çıktığımız şey.
<laughs> Paket mi patladı?
Lan ben ölmedim.
Herkes öldü, ben sana söyleyeyim.
Nasıl? Ah, paramparçık oldum.
Ah
Samet nerede yaşıyorsun?
bu köşelerde. Ah öldüm şimdi.
Samet parça pinçik oldum ben.
Abi oha ya.
Oğuz biraz daha erken.
O-
<laughs> İki kişi bir baksana, iki kişi sadece yaşıyor.
Ah be üçüncü de ben olacaktım. Son anda kaçamadım. Evime kafama taş düştü taş.
Kaan abi sen bizle takıl. Biz daha önceden ne yapıyorsun lan?
Heh, daha önce ne?
Daha önceden şey çok fazla doğal afet görmüş insanlarız ya.
Yani abi
Ha.
Ya tabii canım.
Böyle sel falan gördünüz yani.
Değil mi Samet? Abi lan evden bir su çıkarttık. Benim bilgisayarım bozuldu iki defa.
bak.
<laughs>
Bak Samet diğer insanları öldürüp kendi yaşaması için üst üste çık.
Aa, binaya bakın beyler, hadi binaya girelim.
Girmeyin lan girmeyin.
Hayır hayır girmeyin girmeyin.
Girme oğlum.
Herkes oraya giriyor ben.
Ya deprem olursa ne yapacaksın?
He.
En üst kata çıkarım, ölmem.
Önce.
Ya nasıl?
Ha, tamam. Evet bekle, kesin deprem olacak ha. Hava da kötü ama kesin bu havada deprem olur.
Ya abicim ama <laughs> ne
Deprem havası ya.
Tam deprem olur.
alakası var oğlum? <laughs> Ne atmasyoncu oldunuz lan siz.
Yağmurlu havada çok güzel deprem olur.
Beyler herkesle birlikte üst kata çıktım şu anda. Hala ölmedim beyler, bence gelin.
Samet fazla zıplıyorsun, öleceksin ha.
Aşağıda mısınız lan?
Ne yapıyorsun lan?
Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Abi şu iki deli görüyor musunuz? Anam asit.
Lan.
Lan eve gir eve gir.
Asit yağı.
Eve gir Samet.
Asit yağı.
Anam.
Oğlum asit. Allah pencere kırıldı.
Oğlum eriyor lan bizim şeyler asitten.
Samet kanka böyle en üst katlara doğru çık diyeceğim de.
Kafama düşüyor.
Çıkar.
Her şey.
Ana oğlum en üst kat.
Yahu ne asit yağdı be.
Oğlum en üst katta çıkma bence.
Gel gel şurada duralım. Buraya bir şey olmamış.
Arkadaşlar fena yıkılıyordu.
Allah.
Buraya bir şey olmaz.
Bak bak nasıl geliyor. <laughs>
Ne haber lan? Şşt.
Ne haber lan? Ölmedin mi lan sen?
Da git la git. Bura bizim mekan.
Oğlum ben size şey diyeceğim lan, Cankan diyeceğim. İkiniz de gözlüklüsünüz.
Yar ya.
Nice.
<laughs> Cankanlar.
Vurma beni yeni.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz, beni araya alıyorsunuz? Durun lan.
Samet Kaan ölsün bence. Gel bunu ittirelim.
Gel gel.
Samet'in canı çok az ama farkında mısınız?
Evet.
Samet, Samet ölmez merak etme sen.
Samet tam beynine... Lan.
Aa düştük abi.
Samet ne ayak çembe takıyor?
<laughs> Bak. Şş, oğlum bura bizim mekan. Ayıklı ol.
Arkadaşlar kafamıza şey düşecek dikkat edin.
Ayıklı. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bize bir şey olmaz beyler. <laughs>
O düşsün ya şu o ha düşür onu.
Kanka şuraya bir aşağı düşür. Heh.
Hayır hayır. Heh.
Bir düş hop.
Abi.
Ya Allah'ım yarabbim.
Oo kazandık.
Helal be.
O güzel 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 güzel. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
En başta benim ismim yazıyor. Niye?
En iyi sen kaçmışsın Samet. Buradan bunu anlıyoruz.
Bir kaçmak bizim işimiz.
Samet nerede ya? Sametciğim.
Oha. <laughs> Ankara uçtu.
Samet canını az biliyorsun değil mi bir dahaki el?
Evet abi ama
Önemli olan lan yere düştü lan. Lan yere düştü oğlum adam.
Aha başladı beyler.
Ya yine mi Luna Park? Abi en son geldiğimizde hatırlamıyor musunuz neler olduğunu?
Hatırlıyorum abi, çok olaylar çıkmıştı ama.
İp koptu. İp biri vefat etmişti.
Biz Luna Park'ın tepesinde kalınca ölmemiştik sanki.
Şöyle oturayım.
eyo.
Samet bu yağmurlu havada kapatırlar bunu ya. Çalışmaz mı?
<laughs> Valla çalışmadı aynen.
Söyleyeyim aslında. <clears throat> Kele bak kel yanıma oturdu bak.
Aa adam balonla uçuyor lan.
Bak bak tipe bak. O ne lan?
Lan ne oluyor lan? Adamlar düşüyor lan.
Oğlum bence de ya fırtına gelecek.
Samet, Samet kaç kaç gel şey eve girelim Samet.
Sence? Fırtına sence?
Bence de abi kum fırtınası bu.
Kar mı?
Kar fırtınası ya.
Ne bu ya? Ne olacak ki?
Donacağız hareket edin.
Ay.
Hah Samet bak burada bir şey olmuyor. Gel.
Oğlum nasıl olmuyor?
Ben nasıl ineceğim aşağı?
Lan kar oldu lan. Lan lan.
O ne lan?
Arkadaşlar aşağı inemiyorum.
Samet gördün mü?
<laughs> Bina yıkıldı.
<laughs> Lan ben yere düştüm.
Oğlum durun lan.
Lan ben yere düştüm.
Abi çok saçma, parça pinçik oldum ya.
Ya fırtınadan kafama kütük düştü Samet beni.
Aa.
<laughs>
Arkadaşlar ben şu anda öldüm.
Abi neredesin abi? Abi biz de evin içindeyiz. Birazdan öleceğiz. Merak etme sen.
Ha.
Sizi karşıdan izlemeye çalışıyorum.
İzleyemez.
Samet gel bir cesaret yapıp Kaan'a selam verelim.
Oğlum yapamayız.
Verin lan. Verin lan hadi.
Kaan abi.
<laughs> Görmüyorum. Ha gördüm, iki tane manyak
Ya oğlum görmüyor.
Aa!
zıplıyor.
Samet öldü lan.
<laughs>
Artık zıpla.
Samet niye öldün oğlum?
Kalp krizi diyorlar.
Canım azdı.
<laughs> Samet'i görüyorum.
Kalp diyorlar aynen.
Dur dur Samet görüyorum. Samet röportaj yapacağım kanka.
Evet.
Kanka nasıl öldün?
Abi valla bir anda çıktı karşıma.
<laughs>
Ne yapacağımı şaşırdım. Han kanal beni aklıma girdi. Çıkalım çıkalım dedi.
Çıktınız ve neyle karşılaştınız?
Yoksa ben öyle
Onu anlatır mısın yani?
soğuk bir havaydı. Fırtına. Kar böyle.
Var, aynen anladım.
Evet abi.
Tabii dondu her yeriniz. O yüzden.
Tabii.
<laughs>
Oh.
Kendi birinci olmak için beni dışarı çıkarttı bak.
<laughs> Niye lan birlikte de birinci olabiliyorduk.
Evet arkadaşlar, bugünkü Roblox'un son oyununu atacağız. Takım elbise oyuncu ve Han kanalla birlikte.
Oley oley. Şampiyon.
Ne oluyor lan?
Şampiyon. Şampiyon. Trailer.
Trailer Park. Trailer Park. Hadi bakalım.
Oo.
Şampuan.
O lan öldüreceğiniz beni.
Şampiyon.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Canım gitti lan sizin yüzünüzden.
Beyler. Beyler hava kötüleşiyor beyler.
Ne kötüleşmesi oğlum?
Yine mi ya?
Güneş var ya. <laughs>
Bence yağmur yağmaz falan diyor.
Bence fırtına geliyor.
Bence asit yağmuru.
Fırtına öncesi sessizlik bunlar beyler.
Girdap olacak ya.
Kıyamet alameti vuhu dedi bir anda.
<laughs>
Hadi ne olacaksa olsun artık.
Beyler, beyler fırtına çıktığında ağaçların tepesine çıkıyorsanız hiçbir şey olmuyormuş.
<laughs> Yalan.
Ağaca tutunun beyler.
Ne olacağını çok merak ediyorum şu anda arkadaşlar.
Lan
Oha ben de
dayı mısın lan sen?
Oo yine şimşek fırtınası.
aha.
Hep şimşek çakacak. Of bak ne patladı.
Beyler.
La la
Abi neredesin?
la bana ne oluyor?
Evimde oturdum bekliyorum.
Bana ne oluyor?
Lan Samet dur.
<laughs>
<laughs> Kaan abim nerede kanka?
Hangi evde?
Kaçmaya çalışıyorum. Samet buradayım, arkandayım lan, gel gel. Kanka gel.
Allah!
Kaan abi. Abi çıktığın ev patladı.
Gel seni evime götüreyim Samet.
Lan çıktığın
<laughs> Samet
Abi ev kalmış.
ev patladı.
artık evim yokmuş, pardon.
Şuraya girelim.
Beyler gelin gelin şu en yukarı çıkalım yine, en yukarı çıkalım.
Lan çıkmayın yukarı, patlayacağınız. Oğuz bak her zaman yemez söyleyeyim.
Lan çık.
Lan Samet itme arkada.
Allah.
<laughs> Hakan düştü öldü galiba. Ana Hakan paramparça.
Ha.
Oğuz çok komiktin oğlum.
Size yol gösterip öldüm abi.
Son iyiliğini yap.
<chuckles>
<laughs>
Kafada eğilip gidiyor.
Samet.
Allah!
<laughs>
Lan sen benim kuyumu kazıyorsun ha, gel buraya.
Samet ölmedin oğlum. <laughs> Ne kızıyorsun? Oğlum bu kimden, biri daha geldi Samet bak. <clears throat> İşte hayırdır birader, biz burayı ele geçirdik.
Haydi birader, hayırdır? Çıkar mısın?
Sen ne geliyorsun?
Şşt. Allah.
İşte birader. Yürü git başka yere. Bu ne oğlum, her ipini koparan buraya geliyor Samet.
Allah.
Ha?
Oy, kazandık.
Evet arkadaşlar, bir kere daha hayatta kaldık. Bugün Roblox arkadaşlar Disaster yani doğal afetler oyununu oynadık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Takım Elbiseli Oyuncu'nun ve Han kanalın kanallarına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.